Cihana hükmeden büyük imparatorluğun temelini atan Osman Bey'in rüyalarının ve hasret duygularının bağlandığı, son nefesinde oğlu Orhan Gazi'ye bu yeşil beldeyi toprağımıza katıp sancağımızı dalgalandırdığımız zaman ruhumuz şad olacaktır diye vasiyet ettiği şehir Bursa. bin üç yüz yirmi altı yılında Osmanlı ordusu tan yeri ağrırken tekbir sesleriyle Bursa'ya girmiş ve böylece Osman Bey'in son arzusu yerine getirilmişti. Kainatın yeşili Bursa'nın tüm varlığına sinmiş, yaprak taze, ağaç meyveli, bahçe kuş dolu, gül bülbülle burada mesuttur. Sokaklarının kuytuluğunda yeşilin koyusunu, türbesinin çinilerinde parlağını ve baştan başa uzanan bahçelerinde yeşilin muratlaştığını görürüz. Sarmaşıkların çerçevelediği ve asmaların salkım salkım üzüm verdiği ahşap eski evleri bile ne kadar canlıdır. Bahçelerindeki havuzlarda fışkıran sular ve şehre doğru esen rüzgar, Uludağ'ın yayla havasını getirir. Bursa, Orhan Bey'den Fatih'e kadar Osmanlı Devleti'nin sanat, ilim ve maneviyat merkezi olmuştur. Muradiye, Bursa'ya gelen ziyaretçileri teshir edecek kadar mükemmel bir sanat abidesidir. Fatih'in babası ikinci. Sultan Murad'ın türbesi eski Türk kabartmalarıyla süslüdür. Türbenin kubbesinde açık bırakılan yerden içeriye yağmur yağar. Mezarın üzeri toprakla örtülü olduğu için tepeden düşen yağmur damlaları çimlerin yeşermesine sebep olur. Caminin içi büyük hattatların kaleminden çıkan ayet ve hadislerle süslüdür.
Fatih'in talihsiz şehzadesi Cem Sultan ve Kanuni'nin oğlu Mahmud, ebedi uykularını burada uyuyorlar. Mevlana, topraktan gül yetiştiğine şaşmayınız. Çünkü nice gül bedenliler toprağa gömülüyor, der. Muradiye'de taş taş mezar ve insana gaipten sesler getiren ilahi bir hava vardır. İnsanoğlunun yurdunu gurbete, ovasını dağa, toprağını suya bağlayan yollar. Bazen bir nehrin kenarından, bazen bir çölün ortasından geçer, sığ ormanlardan yücelere doğru kıvrılır. Mudanya'ya zeytin ağaçlarının gölgeleştirdiği, şeftali bahçelerinin eğik dallarının sıra sıra dizildiği yollardan gidilir. Yanık havalar çalan çobanın kavalının sesi, kuşların cıvıltılarıyla birleşir. Bereketli toprağını süren ihtiyar çiftçi, terleyen, yorulan vücudunu, temiz hava ve kulağına gelen bu tatlı sesle dinlendirir. Bursa ziyaretçilerine kapılarını Roma ve Bizans devirlerinden kalma tarihi kaplıcalarıyla açar. Şifalı sıcak suların kaynadığı şehrin pırıl pırıl havasında yaşayan insanlar neşeli ve sıhhatlidirler. Caddeler semtleri birbirine yaklaştırmakta ve Bursalıların ev, çarşı, pazar arasında geçen zamanlarını kolaylaştırmaktadır.
Modern yapıların yanında insan sıhhatinin düşünülmesinde zevkin ve sanatın meydana getirdiği ahşap konak, köşk ve evler şehre ayrı bir kıymet kazandırmaktadır. Bursa, tarihe en büyük hizmeti yapan bir milletin artık imparatorluğa doğru yol almasında, birçok ülkelerin bayrağının altında toplanmasında hareket mevkii olan bir memlekettir. Uludağ iki bin beş yüz metreye doğru uzanmış haşmetli bir yüksekliktir. kırk kişi teleferikle yirmi dakikada çıkar. Dağda iklimin en güzel hususiyetleri vardır. Her ne kadar lapa lapa kar yağmıyorsa da insanın burnuna çamlı kar kokuları gelir. Dağın düzlüğünde yer yer küçük göllere rastlarsınız. Çam ağacının dalları yere doğru uzanır ve sularla öpüşür. Kaya kovuklarında türkü tutturan keklikler, seher vakti mini mini adımlarıyla sekerek su kıyılarına inerler. Kelebek ve arılar rengarenk çiçeklerin taze yapraklarına konmak için adeta birbirleriyle yarışırlar. Uludağ'ın muayyen yerlerinden bakıldığında Bursa yere henüz düşmüş taze bir çınar yaprağını andırır. İnsan dağda gezerken kendini rüzgar gibi kanatlı, kelebek misali hafif hisseder. Uludağ, bir mevsim yorgunluğun giderildiği ve insanın zindeliğe kavuştuğu bir yayladır. Dağın muntazam yollarından yürüyerek inmek ve kenarlarda sıralanmış ağaç ve çiçeklerle arkadaşlık etmek insana huzur verir.
Bir taşa attım, çaya düştü, çaydan geçti kaybolan sona kavuştu. Bir taşa attım, çaya düştü, çaydan geçti.